Evet sevgili çocuklar, bugün hızlı okuma slaytlarından sonuncusu olan hızlı bölümüne geçeceğiz. Daha önceki etkinliğimizde önce yavaş hızda bir kelimelerin geçtiğini gördüğümüz slaytı izledik. Daha sonra bunun biraz hızlısı normal hızda bir kelime geçişleri olan bir slayt izledik. Şimdi ise bu iki videoyu izleyip hızınız eğer bunlara yetişiyorsa gözünüzü birazcık daha hızlandıralım. Hızlı slayta geçiş yapalım. Kelimelerin arası geçişi biraz daha hızlı olan bir slayta geçiyoruz. Başınızı oynatmadan ekranda beliren sözcükleri okuyunuz diyor. Sadece gözlerinizle okuyorsunuz çocuklar. Dikkat edelim. Tamam mı? Evet, etkinliğimiz başlasın bakalım. Sadece gözlerinizle okuyorsunuz çocuklar. Kafanızı çevirmiyorsunuz. Takılsanız da bir sonraki kelimeyi okumaya devam edin çocuklar. Sadece gözlerinizle kelimeleri takip ediyorsunuz.
3 harfli kelimelerimiz bitmek üzere. 4 harfli kelimelere geçeceğiz birazdan. Az kaldı çocuklar. Zorlansanız da sonuna kadar devam edin çocuklar. Sona doğru yaklaşıyoruz.
Son birkaç slide kaldı. Gözlerimizle okumaya devam ediyoruz. Ve slaytımız bitiyor çocuklar. Görmüş olduğunuz gibi 3 slayttan oluşan bir eğitimimiz sona ermiş bulunmaktadır. Eğer bunda zorlandıysanız dediğim gibi bir alt basamağı, bunu 3 basamak olarak görün. Birinci basamağı hızlı, güzel bir şekilde bitirirseniz yavaş basamağını, bir üste çıkıp normal basamağındaki hızda okumaya çalışın. Eğer normal hızdaki okumada sizin için kolay geliyorsa hızlı basamağındaki okumaya geçip 3 aşamada da okumanızı hızlandırdıktan sonra artık hikayeleri çok hızlı bir şekilde okuyabilirsiniz diyorum. Umarım videoların üçü de size faydalı olmuştur. Eğer izlemediyseniz 3 videoyu da kesinlikle izlemenizi isterim çocuklar. Şimdiden hızlı okumalar dileyelim. Kolay gelsin.